Ramazan,
Asuman.
ne işin var senin burada?
Asuman, Münir Başkan her gece uyumadan önce mutlaka pencerenin önünde bir esner. O esnemeyi yapmadan uyumaz. Yaptıysa da zaten uyumuştur.
Bizim eve o kadar hakimsin yani.
He, köfteli patates kadar.
Köfteli patates.
Münir Başkan'ın en sevdiği yemek.
Hmm. <laughs> Hmm.
Ayrıca senin de en güzel yaptığın yemek. Ayrıca benim de dört gözle yemeği beklediğim bir yemek. Asuman.
Bu ne Ramazan?
Bu evimizin ilk eşyası.
Eh, evimizin ilk eşyası mı?
Evet.
Yani bu şimdi bizim ilk eşyamız mı?
Hmm. Şu an belki bir evimiz yok. Belki aynı çatı altında değilik. Ben bir yerden başlamak lazım diye düşündüm.
E peki ne var bunun içinde?
Borcam.
Borcam mı?
He borcam. Asuman, bunun içinde patatesli köfte pişecek.
Hı.
Hem de en güzel eller tarafından hazırlanmış, en güzel eller tarafından fırına sürülecek.
<laughs>
Bunun için de senin yaptığın köfteli patates pişecek.
Ramazan.
<laughs> Ne?
<laughs> Sen biraz manyaksın biliyorsun değil mi?
Ee, biliyorum. <laughs> Deliyim de.
<laughs> Ya birazcık.
Biraz olur.
<laughs> Ay dikkat et.
Bir şey olmaz Asuman. Hop bak.
Bir gün bir borcamın beni bu kadar iyi hissettireceğini hayal bile edemez.
Bir gün bu çift bakışın benim hayatımı bu kadar güzelleştireceğini ben tahmin bile edemezdim.
Ramazan, benim bu içimde böyle kıpır kıpır uçuşan kelebekler.
Ee.
Bunlar ne?
<laughs> Bunun adı sevgi. Ama benim lügatımdaki sözlüklere sorarsan, arama motorlarında aratırsan karşılığı hep şu. Asuman. Bunu mu demek istediniz? Asuman. Şunu mu demek istediniz? Asuman.
<laughs>
Benim hayatımdaki sihirli tılsım bu. Sevgi diye yazarsın, Asuman mı demek istediniz der. Evet, Asuman demek istedim. Benim aradığım her şey Asuman. Bulduğum her şey Asuman. Şu gökte parlayan ay var ya. Ay değil o. Ne o?
Asuman.
Asuman. <laughs> Şu gökyüzü var ya.
<laughs>
Gökyüzü değil. Asuman.
Ramazan babam.
Asuman.
Babam uyandı.
Tamam, babanla konuş olur mu? Seni en müsait olduğumuz bir zamanda istemeye geleceğiz.
İstemeye mi geleceksiniz? Beni.
Asuman, evlenmeyi kabul ettiğine göre yani bunun bir adını koymak lazım diye düşündüm.
Tamam. Tamam ben babamla konuşacağım ben.
Hadi, hadi sen. Asuman, unutma.